Merhaba, ben Barış, E-Sebze'nin kurucusuyum. Sıkı durun, size bir şey göstereceğim. Bu yakışıklı bizim marketten aldığım bir havuç. Bu çok şirin bir çilek. Bu da tanısanız çok seveceğiniz harika bir domates. Marketten aldığınız ürünlerin sağlıklı olduğuna gerçekten inanıyor musunuz? Pandemi etkisinde gördük ki iki tane büyük problemimiz var. Hepimiz bağışıklığımızı yüksek tutmak adına sağlıklı ürün arayışlarına başladık. Pazar yerlerini, marketleri dolaştık ancak ürünlerin üzerinde hep aynı etiket vardı. Doğal, organik, sağlıklı. Ancak bunlar ne kadar gerçeği yansıtıyordu? Bundan hiçbirimiz emin değiliz ve fiyatları da oldukça yüksekti. İkinci problem ise nitelikli doğal ürün üreten üretici sizlere ulaşamıyor, sizler de onları tanımıyorsunuz. Çünkü arada onlarca acı var. Hepiniz biliyorsunuz ki tarlada bir lira olan ürünler market raflarına gelene kadar yirmi liralara ulaşıyor. Bunun neden olduğunu size anlatayım. Örneğin bir tane domates üreticimiz olsun. Doğal, sağlıklı, nitelikli, sulu sulu domateslerini yetiştirdi ve hasat etti. Ürünleri tarlada kaldı. Çünkü daha sizi tanımıyor. Sonra bir tane aracı geliyor ve bu ürünleri bir T L'ye alırım diyor. Üreticimiz teklifi kabul ediyor, aracı kamyonunu gönderiyor ve ürünleri deposuna gönderiyor. Daha sonra elindeki stoklar eriyene kadar o domatesler o depoda beklemeye devam ediyor. Daha sonra elindeki stoklar erimeye yakın depodaki domatesler hallere gönderiyor. Hallerden de marketlere, raflardaki yerini almaya gidiyorlar. Bu süre zarfında domatesimiz yirmi liralara ulaştı. Ancak en kötüsünü daha duymadınız. Bu ürünler üç haftadır depoda bekliyor. Yani bayatlamış. Dolayısıyla yirmi liraya aslında bayat bir ürün satın alıyorsunuz. İşte biz bu iki sorunu çözmek için E-Sebze'yi kurduk. O nitelikli, sağlıklı ve sulu sulu domatesi üreten üreticimizle siz tüketicileri bir araya getiren bir pazar yeriyiz. E-Sebze'nin iki tane ana prensibi var. Birincisi güvenilirlik. Biz denetimini yapmadığımız hiçbir ürünü satışa almıyoruz. Bu denetim esnasında da üç ana başlığa bakıyoruz. İlki insan için sağlıklı mı? İkincisi ekolojiye ve doğaya saygılı bir şekilde mi üretilmiş? Üçüncüsü ise adil fiyatlama. Yani siz çok fazla ödemeyeceksiniz. Aynı zamanda üreticiler ise hak ettiği değeri kazanacak ve üretmeye devam edebilecek. İkinci prensibimiz ise biz bunun adını tarladan tezgaha koyduk. Üretilmiş nitelikli ürünleri en kısa sürede sizin sofranıza ulaştırmak. Size biraz da denetimi nasıl yaptığımızdan bahsedelim. Kaşifler adını verdiğimiz bir model geliştirdik. Kaşifler yetki verdiğimiz yerel insanlar. Çevrelerindeki nitelikli ve etik üretim yapan üreticileri E-Sebze ile tanıştırıyorlar. Gidip yerinde denetliyor ve lojistik konusunda yardımcı oluyorlar.
Biz de son denetimi yapıp kontrollerimizi tamamladıktan sonra e-sebzeyi üretici olarak ekliyoruz ve portföyümüze kazandırıyoruz. E-sebzeye dahil ettiğimiz üreticilerimize paketleme, lojistik ve sürdürülebilir tarım konusunda eğitimler veriyoruz. Bu sayede hasat edilen ürünlerin en kısa sürede sofranıza ulaşmasını sağlıyoruz. Tazeliğini garanti altına alıyoruz. Gelir modelimiz çok basit. Satışlar üzerinden komisyon alıyoruz. Biz e-sebzeyi sıfır sermaye ile kurduk. üç kişilik bir ekibiz ve bugüne kadar hiçbir marketing harcaması yapamadık. Sadece Twitter'daki Fenni Ziraatçı hesabıyla, bu arada bizi takip etmeyi unutmayın, bin kayıtlı kullanıcıya ve beş yüz bin lira ciroya ulaştık. Altını çizmek isterim ki sıfır sermaye ile kurulmuş bir şirketiz ve hiçbir reklam harcaması yapmadık. Neden karşınızdayım ve neden kitle fonlaması yapıyorum? Size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Biz e-sebzeyi bir halk hareketi olarak görmeyi seviyoruz. Az önce bahsettiğim gibi sıfır sermaye ile kurulduk ve hiçbir reklam harcaması yapmadan bin kullanıcıya ve beş yüz bin ciroya ulaştık. Daha da önemlisi her gün onlarca kaşif başvurusu alıyoruz. Bakın biz kaşiflere henüz hiçbir ödeme yapmıyoruz. Bu işi sadece gönüllü olarak yapıyorlar. Bunu yapmalarının tek bir sebebi var. Bu işin gerçekten doğru olduğuna inanıyorlar ve toplumsal bir fayda yaratmaya çalışıyorlar. Hepimiz sağlıklı ve taze gıdaya erişmeyi hak ediyoruz. Nitelikli üretim yapan küçük üretici de hayatta kalmayı ve üretim yapmaya devam etmeyi hak ediyor. Kitle fonlamasından elde edeceğimiz sermaye ile e-sebzeyi büyütmek, geliştirmek ve ölçeklendirmek istiyoruz. İlk hedefimiz mobil aplikasyonumuzu yayınlayarak daha veri odaklı bir girişime dönüşmek. Daha sonra denetim sistemimizi daha ölçülebilir ve ölçeklenebilir bir hale getirerek üretilmiş ürünleri size en kısa sürede ulaştırmayı hedefliyoruz. Yani biz tarımın getiri olmayı hedefliyoruz. Sizin desteğinizle bugün bin kişi olan kayıtlı kullanıcı sayımızı yarın on bine, daha sonra da yüz bine çıkarmayı hedefliyoruz. Bundan sonra tekrar karşınıza geleceğim ve bu defa nasıl bir milyona ulaşırız onu konuşuyor olacağız. Unutmayın, hepimiz sağlıklı gıdaya erişmeyi hak ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.